Boom, bu bu boom, bu bu bum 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 bum. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dev bir kutu. iki bin yirmi bir kutusu. Hoş geldin diye gençler. Bakalım kutumuzun içinde neler varmış. Açıyoruz kutumuz. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Öyle dilerim bomba gibi yepyeni çok tatlı bir Brawl Stars videosuyla sizlerleyim. Daha fazla Brawl Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da gençler bol bol bekliyorum. Yorumlara yazın bakalım kaç kupadasınız, kaç karakteriniz var, Byron'ı falan çıkarabildiniz mi, Edgar falan aldınız mı? Hepsini yorumlara yazın bakalım. Şimdi gençler bugün sizlerle öncelikle hediye bir kutu yollamış bizimkiler. O kutuyu açacağız. Sonra da hesabımda normal kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Yani hem gerçek hayatta kutu açılışı yapacağız hem de oyunda kutu açılışı yapacağız. Şimdi öncelikle bakın. Boom, bu bu boom, bu bu bum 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 bum. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi dev bir kutu. iki bin yirmi bir kutusu. Hoş geldin diye gençler. Bakalım kutumuzun içinde neler varmış. Açıyoruz kutumuzu ve kağıdını da çıkaralım. Vay, öncelikle gençler dev bir savaş biletimiz var. Ee, ne yazıyormuş savaş biletinde? iki bin yirmiyi geride bırakırken sana sağlıklı, başarılı ve birlikte yapacağınız nice güzel işlere açılacak iki bin yirmi bir Brawl Pass'ını iletmek istedik. İyi yıllar demişler. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Aynı dilekleri ben de sizlere gönderiyorum. İnşallah beraber güzel bir yıl olur. Devam ederiz. Ve sonra gençler bir de şöyle bu sezonki resmi puzzle olarak yollamışlar. yetmiş iki parçalık bir puzzle. Bununla da, bunda Cihangir oynar. Böyle Cihangir'le takılırız. Sonra gençler ooo eldiven. Görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars logolu şöyle hesaplaşma logolu eldiven. Sonra Brawl Stars şapkamız ve vay böyle rozet şeklinde karakterlerin olduğu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi atkı da gelmiş. Atkımızı da alıyoruz. Kış, kışa hazırız. Ve gençler son olarak şöyle bir de görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars şapkalı kazağımız gelmiş. Ve son olarak da böyle bir kutumuz var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve kutunun içinde de büyük bir ihtimal herhalde kupa ya bir karakterin şeyi Oyuncağı var. He, bardakmış. Bardakmış gençler. Şu şekilde bir de görmüş olduğunuz gibi kupamız var. Evet gençler, bizimkilere çok teşekkür ediyoruz bir hediye için. Haydi bakalım devam edelim. Ve gençler şimdi oyun ekranımız gelsin. Görmüş olduğunuz gibi bu hesabımızdayız. Bu hesabımızla sizlerle zaten iki Brawl Pass'ta da çekmiştik. Bugün yine ben Brawl Pass'ımızı kırk ikinci seviyeye kadar biriktirdim arkadaşlar. Sizlerle birlikte Brawl Stars'ımızı alacağız. Kutu açılımımıza burada oyunumuzdan devam edeceğiz. Burada otuz dört savaşçımız vardı. Zaten çoğunu beraber çıkarttık. Crow'u falan beraber çıkarttık. Ve daha Pam'imiz yok, Bibi'miz yok, Mortis yok, byron yok, Spike, Leon, Sandy, Amber. Çok eksiğimiz var. Hemen başlayalım. Etkinleştir diyoruz ve Brawl Pass'ımızı alıyoruz. Hoş geldin Brawl Pass. Haydi bakalım öncelikle savaş kutusuyla başlıyoruz. Savaş kutusundan Leon mu? Bu arada arkadaşlar Ömer ve Osman'la savaş kutusundan Leon çıkarttık. Orada oyun bug'a giriyor gençler. Hem savaş kutusu hem büyük kutu açılıyor. Ama Leon savaş kutusundan çıkıyor. Mor kutudan değil. İki kutu aynı anda açılıyor. Çift parmak basmış gibi. İnanılmazdı. Bir daha açıyoruz. Evet, buradan da bir şey çıkmadı. Haydi Supercell'cim gönder bakalım diyoruz gençler. Buradan da bir şey çıkmadı. Bir büyük kutumuzu da açıyoruz. Supercell'cim bak yılbaşı kutumuzu aldık. Buradan da döktür bari. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir elli bin T L ödüllü sizlere turnuva var. Videonun altındaki linkten tıklayarak o turnuvaya kaydolabilirsiniz. Kaydolun, kazanırsanız çok büyük para ödülleri var. Hem de sizlere özel bir turnuva. Hepiniz videonun altındaki linkten bakın. Devam açıyoruz. Mega kutu dedik. beş dedi. Hocam bir sürü eksiğimiz var. Hadi ya. Bir sürü eksiğimiz var. Gönder diyoruz. Evet gençler yine bir şey çıkmadı. Bir savaş kutumuz da var. Onu da gönder dedik. Yine bir şey çıkmadı. Hocacığım. Evet gençler altmış dedi. Bir şey çıkmıyordu. Büyük kutumuzu da açtık. Cortlamaya devam ki. Bir büyük kutu daha. Eee Supercell. Burnumla açıyorum. Savaş kutusundan hiçbir şey çıkaramadık. Haydi bakalım. Bir daha gönder. Buradan da bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu bir daha gönder. Lan aksesuar falan da hiçbir şey çıkmıyor. Bu hesabı fullledik mi, ne yaptık? Haydi bakalım. Evet gençler, cortlamaya devam ki. Bir büyük kutu daha diyoruz. Yine Jortingen Lortingen bir büyük kutu daha diyoruz.
Kardeşim yanmayı düşünüyor musun? Bozuldun mu acaba? Alo. Evet gençler, hiçbir şey çıkmıyordu. Bir büyük kutu daha dedik. İki yazdı. Oha. Bir büyük kutu daha diyoruz. Haydi bakalım. Megaları saklıyorum gençler. Oranlarımız artsın diye. Ve bir savaş kutumuzu da açtık. Hiçbir şey çıkmadı Fuat abi. Bir daha gönder. Supercell'cim. Ama artık bak mega kutuya tıkladım. Haydi. Üzme bizi. Boom. beş dedi ya. İnanamıyorum. Evet gençler, Lou'ya kadar geldik görmüş olduğunuz gibi. Ama çıkmayınca çıkmıyor reis. yetmiş yedi altındayız. Savaş kutumuzu da gönder diyoruz. Bir mega daha göndereceğim şimdi. Haydi Supercell bize karakter ver. beş dedi. Kalbim acıyor. Kalbim acıyor anneciğim. Kalbim acıyor. Evet gençler, buradan da çıkaramadık. Az kaldı kutularımız. Gönder diyorum. Buradan da bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu gönder. Yok abi. Yok. Bugün bize vermeyecek. Sana gerçek kutu yolladım. Bugün kutu yok diyor herhalde sana. Vay arkadaş. Bir tane bari karakter çıkartsaydık be.
Ağlama lan!
Evet gençler, üç dedi.
Ağlama lan, devam et ağlama.
Hiçbir şey çıkmadı. Bakıyoruz. üç dedi. Hiçbir şey çıkmadı. Bir şey kalmadı mı lan? Evet arkadaşlar, o zaman megalarla devam ediyoruz. Haydi bakalım. Boom. altı yazdı sonunda. İnşallah aksesuar falan bir şeyler değildir. Oo, yollayın bana enerjilerinizi. Boom. Yes be! Mortis. Osman nasıl sevinmişti ama Mortis'e. Arkadaşlar Mortis çıkıyor. Gizemlerimizi de altıda yedi yapıyoruz. Güzel. Mortis severiz. Kupa kasarız. Evet gençler, Mortis'imiz oldu. Buna çok sevindim. Şimdi Lou'yu da alalım. İkinci karakterimiz Lou da gelsin. İşte bu. Kromatiklerimizi de dörtte dörtledik. Zaten hep beraber açıyoruz gençler. Başka kutumuz kaldı mı diye bakıyorum. Bir megamız daha var. Haydi Supercell'cim gönder. beş dedi be. Evet, başka var mı? Bir megamız daha var. Gönder diyoruz. Yine beş dedi. Yine beş dedi. Kalbim ağrıyor diye. Şurada bir büyük kutu unutmuşuz.
üç dedik arkadaşlar. Ve son mega kutumuz da geliyordu. Burası da beş dedi. Vay arkadaş. Evet arkadaşlar, o zaman Bellboy Mike'ı da açalım. Hoş geldin Mike'cım diyorum. Tamamdır. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, açabileceğimiz bütün kutularımızı açtık. Zaten kırk ikiye kadar kasmışım. En azından bir karakter istiyorduk. Bir tane çıkarttık. Mortis. Bir de yanında zaten Lou'yu da garanti aldık. Böylelikle görmüş olduğunuz gibi e, hem Lou kromatiklerimizi tamamladık. Hem de şuradan yeni bir gizemli Mortis'i çıkarttık. Mortis'i artık gümbür gümbür basabiliriz. Arkadaşlar e, hem görmüş olduğunuz gibi gerçek kutumuzu açtık, hem de Brawl Pass'ımızda karakterlerimizi açtık. Daha fazla Brawl Stars'lar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.